Haz Hazreti İsa'ya gelecek mi hocam? Gelecek. Nasıl emin olabiliyoruz? Kur'an-ı Kerim'de var mı bunun Kur'an-ı Kerim'de İsa Aleyhisselam'ın döneceğine işaret eden ayetler var. Buradaki işaret de ilgili hadis rivayetleri tarafından delalete dönüştürülmüştür. Yani oradaki ihtimal burada kesinlik kazanmıştır. Dolayısıyla biz... Herhangi bir mümin, meseleyi şöyle e, kısaca ifade etmeye çalışayım. Herhangi bir mümin, biz, herhangi birimiz, Kur'an'daki herhangi bir ayetin ne anlama geldiğinden e, emin olamasak, evet. şöyle de olabilir, böyle de olabilir desek, bunu nasıl netleştiririz? Döner Efendimiz'e bakarız. Acaba o bu konuda bir şey söyledi mi? Söylemişse onun söylediği şey bizi bağlar. Çünkü Kur'an'ın ilk elden muhatabı odur. Şimdi İsa Aleyhisselam, Hocam, affedersiniz bir tamamlayayım. İsa Aleyhisselam gelmeyecek, ölmüştür diyen e, meslektaşlarımız var. var. Ve bu günümüzde hayli yaygın. Evet. Bu meslektaşlarımıza ben buradan açıkça bir çağrıda bulunuyorum. İsa Aleyhisselam ölmüştür diye bize bir tane rivayet getirsinler. Evet. Yani şöyle bir şey mümkün müdür? Rivayet Islanmış. derken Kur'an-ı Kerim'e ait. Hadis getirsin. Hadis. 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 Tamam. Şöyle bir şey mümkün müdür? Bu ümmet bir Kur'an'ı hakikati öylesine alt üst etmiştir, öylesine dönüştürmüştür ki evet. bu konuda Peygamber Efendimiz'den de pek çok şey gelmiş olması gerekirken bunları da imha etmiştir evet. ve işin içine tam tersi bir e, kasıtlı kasıt girmiştir. Bu kadar da bu insanlar buna uğraşmış da kimse de farkına varamamış. Şimdi buna inanalım mı? yani işte, tamam, ben şimdi tam destekliyorum hocama karşı... şu açıklaması tam yüzde yüz yerindedir yani ben evet. kesinlikle. Ya tabii olabilir yalnız Karşı taraftan buna itiraz eden kişi de şöyle bir şey getirebilir. Ben öyledir diye söylemiyorum evet. sadece ortaya koymak için diyebilir ki bir kişinin öldüğüne dair delil getirmeye gerek yok her insan ölür. Tam tersinde bir kişinin ölmediğini Ama de şöyle bir, bir hakikat var. Diyebilir. Şöyle bir hakikat var. Gerek Peygamber Efendimiz gerek sahabe ee, Yahudilerle ve Hristiyanlarla İsa Aleyhisselam konusunda çok münakaşalara girdiler. Çok meseleler konuşuldu, görüşüldü. Biz biliyoruz ki hicretin 99. senesinde ee, Yemen tarafından bir Necran heyeti Medine'ye geldi. Orada Efendimizle görüştüler. 9. sene veya 7. sene yanlış hatırlıyor olabilirim. İsa Aleyhisselam'ın tabiatıyla ilgili meseleler gündeme geldi. Orada tartıştılar Efendimizle Maide Suresinin ilk 60 ayeti ee, Ali İmran suresinin ilk 60 ayeti bu tartışma üzerine indi. Yani mesele Efendimiz döneminde konuşulmuş, tartışılmış Peki, bir mesele. Peki ilgili ayetler var dediniz Yok ya, şeyle, onlardan örnek... Mesela Hazreti İsa'nın öldürülmediğine, ölmediğine ait çok açık ayet var. Ama hocam tam oradan değil de o da ispat Siz eder. Biz geri dönüşünü diyoruz. Öldürülmediğini açıkça ifade eden e, ayetler var. Öldürülmediği Nisa suresi 50, 157. Evet. ayet. "Onu kesinlikle öldürmediler." diyor. Öldürme diyor. Öl onlar öldürmediler. Fakat öldüğünü iddia edenler diyorlar ki evet Yahudiler öldürmedi, çarmıha germediler. Hazreti İsa tabii bir ölümle Tabii bir ölümle bir şekilde öldü diyorlar. Hocam bunu nasıl mesela ayetlerle delillendirip geleceğine ait e, Kur'an-ı Kerim'den hemen Nasıl onu sağlam söyleyeyim. bir şey. Hemen onu söylüyorum. Onu bir önce. söyleyin. Çünkü bu konuda ben hocamla aynı düşünüyorum. Ee, hocamdan öğrendim zaten. Hazreti İsa'nın Kur'an'da geri döneceği ayet kesin. Nisa suresinin 159. ayetinde buyurur tamam. ki ve immin ehlil kitabi ehli kitaptan hiç kimse yoktur ki Yahudi ve Hristiyanlardan hiç kimse yoktur ki illa le yu'minen nebihi kable <laughs> ölmeden önce, önce ona iman edecek olmaz. Evet. Bu ne demek şimdi? Bu şu demek iki şekilde anlaşılabilir. Ehli Kitap'tan her bir fert. Evet. Bugün de yaşayanlar. Bugün daha de ait. yaşayanlar, tarihte yaşamış olanlar ve gelecekte yaşayanlar. Evet. Ölmeden önce İsa Aleyhisselam'a iman edecek. Evet. Böyle anlaşılabilir. Evet. İkinci bir şekilde anlaşılabilir. İsa Aleyhisselam indiğinde ve yaşamış olanlar, yaşayacak olanlar ölmeden önce yani İsa Aleyhisselam evet. indiğinde henüz eceli gelip ölmeden önce o anda yeryüzünde ehli kitap statüsünde kim varsa İsa Aleyhisselam'a hakiki bir Hepsi iman verilecek. İki şekilde anlamak mümkün. Bir burada. çelişki çıkıyor gibi çünkü İsa Aleyhisselam peygamber olarak gelmeyecek. Değil mi hocam? Yani. Gelecek peygamber olarak gelecek. Ama şöyle yani ben sizi peygamber gönderildim diyerek mi gelecek? O zaman yeni bir yeni bir vahiy, yeni bir kitap, yeni bir şeriat getirecek. Ama kimliği ama peygamber. peygamberdir tabii. O evet. evet. Hz Muhammed için son peygamberdir. Tamam, peygamberlerin peygamberler işte yeni bir vahiy getirmeyecek. Vahiy getireceği onunla çelişmiyor mu? Hayır Çelişmez. Oluyor. Çünkü yeni bir vahiy, yeni bir kitap, yeni bir şeriat getirmeyecek. Evet. Şöyle diyenler var, burada kısaca ona da değinelim. Peki bu bir tenzili rütbe olmayacak mı? Evet. Bir peygamber kitap getirmiş, şeriat getirmiş bir peygamber. Daha sonra gelecek kitap yok, şeriat yok başka ya, bir peygamberin gibi din. derler. Fakat Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinin 81. ayetinde bu durumun bir tenzili rütbe olmadığı açıkça ifade ediyor. bir söyleyin hocam. O da şöyledir. Yüce Allah kendilerine kitap ve hikmet verdiği her bir peygamberden şöyle bir söz almıştır. Evet. Ben size bu kitabı ve hikmeti verdikten sonra yanınızdakini tasdik eden bir resul geldiğinde ha. mutlaka ona iman edeceksiniz ve yardım edeceksiniz ha. diye söz aldım. İşte bak burası da çok enteresan. Şimdi her bir peygamber kendisine kitap ve hikmet verilmiş her bir peygamberden bir söz alınmış. Sizin yanınızdaki kitabı ve hikmeti tasdik eden bir Rasul geldiğinde, siz iş başındayken, hayattayken böyle bir Rasul geldiğinde... Böyle eskiden ümmetlerde oldu. Tabii. Aynı anda 5 tane 10 tane peygamber de geliyordu değil mi? Yani bu... Burayı tam anlamadım hocam. Biraz tam ya bir peygamber şöyle, var doğru. yaşıyor. Cenab-ı her bir peygamberden, kitap ve hikmet verdiği her bir nebiden şöyle bir söz almış. Siz iş başındayken, evet. hayattayken, sizin yanınızdaki kitap ve sün, e, hikmeti tasdik eden bir resul geldiğinde mutlak surette ona iman edeceksiniz ve ona yardım edeceksiniz. Tamam. Şimdi buradan çıkarmamız gereken şey. Buradan sonuç da, şudur geliyor. O resul geldiğinde her hangi peygamber döneminde gel, gelmiş olursa olsun, o resul geldiğinde o peygamber kendi tebligatından vazgeçecek. O peygambere tabi olacak, ona iman edecek, ona yardım edecek. Evet. Kuran'ın emri bu ifadesi bu bize bildirdiği hakikat bu. Dolayısıyla o Resul geldiğinde nasıl ki hep bir nebide bir tenzili rütbe olmayacak. Bunu bir tenzili rütbe olarak anlamamız mümkün değil. Aynı şey İsa Aleyhisselam'ın indiği zaman da söz konusu olacak. Ya bu bir tenzili rütbe değildir. Bu Allah Teala'nın emridir. Dilerse bir peygamberi diğerine tabi kılar. Dilerse tam tersini yapar. Bunu öbürüne tabi kılar. Bu bir tenzili rütbe değildir yani. Geleceğini kesin Bildiren evet ayetlerden birisi buydu ee, bu e, ayet bize e, ne anlatıyor bir kere o ikinci ihtimali düşünecek olursak ehli kitaptan her bir fert kendine kendi eceli gelmeden önce İsa Aleyhisselam'ın hakikatini görecek ve ona iman edecek bunun bir anlamı yok. Niye bir anlamı yok? Çünkü ehli kitaba ait her bir fert eceli geldiğinde İsa hakikatini görüp ona iman edecekse bunun iman diye isimlendirilmesi ya da bunun ona bir faydası söz konusu olmadı. Peki ehli kitap diyoruz ya, ehli kitap hep Yahudiler ve Hristiyanlar olarak anlaşılmış. Evet. Ee, Müslümanlar niye ehli kitap denmiyor? Ya da biz o kategoriye sokmuyoruz. Bu bir Abi, kate, Müslümanlar kate, da kategorik yani. bir ayrımdır. Ehli kitap dendiğinde kendilerine indirilmiş kitabı tahrif etmiş neler anlaşılır. Öyle anlaşılır da evet. o anlayış yanlış değil mi diye Din, soruyorum. Değil. kitap Ehli kitap kendine kitap, e, yani kitap ehli. Kendisine kitap indirilmiş verilmiş. kitabı tahrif eden insan. Ama şeyde ifadede tahrif kelimesi geçmiyor. E evet, şimdi kategorik söylüyor. olarak bunu Bu, anlatıyor. E, yani ben o kitapta tahrif olmasa Kur'an gelmezdi gerek yok. Yo fark etmez yani Müslümanlar kitabı tarif edemiyorlar. Korumuş kitap ama dini tarif etmişler. Nasıl Di yapmışlar? şimdi fazla tartışmaya girme <laughs> zamanımız az onu şöyle anlayalım <laughs> Ya ben sana şey yapıyorum ama hakikaten zamanımız tamam. az onu ikinci ayete gelelim anlayalım. isterseniz Zuhruf suresinin 61. ayeti innehu la lissa'a o şüphesiz kıyamet evet. için bir bilgidir Buradaki la ilmun kelimesi sahabeden ve tabiinden yaklaşık 10 kişi tarafından alemon lisa diye de anlaşılmış. Kıyamet için bir alamettir anlamında. Evet. Bu İsa Aleyhisselam'dan bahsedilen bir bağlamda gelmiş bir ayettir. İmin olarak anlaşırsak ne Bir bilgidir. Şey? Kıyamet için bir bilgidir. Kıyametin yaklaşımına dair bir bilgidir. Gelişimi nesi bilgi? İşte eğer İsa Aleyhisselam'ın gelişi olsaydı, peygamber olarak görevlendirilişi olsaydı, onunla kıyamet arasında Efendimiz var. Hmm. Onun bilgi olması daha fazla hmm. e, akla yatkın, söz dizimine de uygun olan. Şöyle oydu. de şey yapabiliriz, peygamberimizden itibaren kıyamet dönemi girdi diye düşünecek olursa, Hazreti İsa zamanında kıyamet öncesi dönem olduğuna göre, kıyamet dönemindeki ilim, bilgi, Hazreti İsa'nın gelişiyle olacak evet. gibi anlayabiliriz. Evet, öyledir zaten. Mesela öyle yorumlamışlar. Bir de le alemün lisa diye anlarsak ki bu okuyuş da... Evet, e, alamettir. Okuşu. Kıyamet için bir alamettir. O da bir şey Çok, Tam oluyor. yerine oturuyor. Tam, tam yerine tam oturuyor. Adam. Kıyamet alametidir İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne inişi. Bu hangi sure hocam? Onu... Zuhruf suresinin 61. Zuhruf 61. 61. Evet. Yani Nisa 159, Zuhruf 61 bunlar. Evet. Ee, İsa bir tane ineceğine delalet. Bir tane daha var. Bir de şöyle bir örnek vardı. yani. şu senin bakarsın Hazır. herhalde o, o herhalde. Onu şu şey vardı kehlen söylüyorum. kehlen meselesi. Yani çocukken ha, ve ha, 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 evet. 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 Bu kehlen meselesi de dolaylı olarak, olarak işaret ediyor. Hangi ayet olduğunu? İsa Aleyhisselam'ın hemen onu söyleyeyim. Çünkü bunu izleyenler ayetmesine... merak ediyorlar bu konuyu da. Bu ayetleri incelesin onlarda. evet. Yani. evet eyvallah. Evet, Bu kehlen meselesi daha önemli. Ben onu daha net evet, olarak... Ali İmran oluyorum. suresinin 46. ayeti Ve yukallimun nase fil mehdi ve kehlen İsa aleyhisselam insanlarla beşikteyken konuşuyor ve kehl yaşındayken, kehl çağındayken konuşacak. Kehlen nedir? Dil alimleri diyorlar ki bu insanı e, Araplar doğumundan itibaren ileri yaşlara kadar belli yaş dilimlerine ayırıp bu şekilde ifade ediyorlar. İsimlendirmişler yani. Buradaki kuhulet, evet. kehri kelimesi. Kuhulet kelimesi 30 ila 50 yaş arasını anlatıyor. Evet. Yani dolayısıyla İsa aleyhisselam e, 30 ila 6 yaş e, 50 yaş arası ki pek çok dil alimi bunun 40 ila 50 olduğunu da söylüyor. Evet biz İncil rivayetlerinden olsun, İslami rivayetlerden olsun. Biliyoruz ki İsa Aleyhisselam 30'lu yaşların başında peygamber oldu. Peygamber olarak görevlendirildi. Bir sene mi sürdü tebligatı? üç, üç. sene mi sürdü? Farklı İncillerde şey var. Bu eee Yuhanna İncili ile diğer üç kanonik İncil sinoptik diyorlar onlara. Arasında bir farklılıklardan birisi de budur. Yuhanna İncil'i bir sene diyor, öbürleri üç sene diyor. Hı hı. Dolayısıyla bu kuhulet yaşı da ulaşmadan, ulaşmadı. ulaşmadan gökyüzüne aldı evet, veya evet. onların iddiasına göre öldürülmüş olması gerekir. Evet. E peki biz şuna dikkat ediyoruz bu ayette. Hz. İsa Beşik'te konuşuyor, bu mucizevi bir şey. Tamam, evet. dikkatler hemen oraya çekiliyor. Evet. Ama onun yanında daha mucizevi olan bir şey var, gözlerden kaçıyor. Evet. Şehlen. Şimdi bunu normal bir şey gibi algılıyoruz. Halbuki Hazreti İsa'nın 33 yaşından sonra dünyada olmadığını düşünecek olursak bu Kehlen önem kazanıyor. Evet. Eğer Kehlen'le de konuşacaksa ne zaman olacak bu? Evet. Yere gelmeden olmaz değil evet. mi hocam? Evet. Yani Hazreti yani. İsa eğer 33 yaşında itibaren kendi kavminin arasından çekilip onlarla irtibatı evet. kesildiyse ve Kehlen de 40-50 yaş kast ediyorsa kastediyorsa evet. bunu bir delil sayabiliriz. Evet. Tamam bence bu daha en kuvvetli delil bu. Peki 30-40 yaş arası olma ihtimali var mı? 30'dan 50'ye kadar, 50 kadar, kadar gidiyor bu. Ama kaçtan, başlangıcı neresi? İşte Aslında Bir kısım alimler 30'dan başlatmışlar ama daha ağırlıklı kesim 40-50 arasıdır demişler. 50'den yukarısı şeyhuket dönemidir demişler. Artık o yaşlılık dönemi. Evet. Yani. yani orta yaşlarında da, buradaki ayetin şey şu, orta evet. yaşında da insanlarla konuşacaksın. Evet. Ee, konuşacaksın o zaman dünyaya geri gelmeden konuşamaması lazım yani. Evet. diye evet. bunu iddia edebilir. Şimdi tabii... E... Bunlar hep meseleyi sadece ilgili Kur'an ayetleriyle sınırlı tutmak zorundaysak söylememiz gerekir. Tamam. Hadislerden hadis rivayetlerine geldiğimizde meselenin veçesi gerçekten çok değişiyor. Yani gerek Efendimiz'den gerek sahabeden yüzden fazla rivayet var. Evet. Ben buraya rakamlarını da aldım. Sağlam birkaç tane örnek verin hocam. Ee, İsa Aleyhisselam'ın nereye ineceğini anlatan rivayetler. Evet. Deccal ile ilgili e, bağlamlarda gelen rivayetler, İsa Aleyhisselam deccal mücadelesini anlatan rivayetler Hristiyanlara cevap bağlamında gelmiş olanlar Mehdi bağlamında gelmiş rivayette o kadar çok fazla ki yani bu rivayetlerin her biri farklı bir bağlamda gelmiş tamamının ortak teması İsa inecek ve şunları yapacak buna biz manevi mütevatir diyoruz şimdi burada şu var yani... hocamın sözü şimdi burada oturmuş Müslümanların hepsi Tutmuşlar, mehdi şeylerini değiştirmişler. Bunları değiştirmiyorlar. Bunlar hepsini yapmışlar. Bu bir cennet Yani bu kadar insan, bu kadar zaman bunu özellikle uğraşıp şey olması lazım. Bir de yani. aksi rivayetleri de silecekler. Aksi yani. rivayetleri de yok edecekler. mı? imha edecekler. Yani bunu... Elimizde 119 rivayet var. tespit evet. edilebildiği kadarıyla. 119 rivayet diyor ki İsa evet. gelecek. Şimdi ben ters taraftan düşünenlerin adına yine bir soru Öyle düşündüğüm Buyur. için değil. Buyur. Ben sadece öyle ya da böyle diye hüküm koymadan ee, Hz. İsa geldiği zaman beraberinde bir takım teknik problemleri de yani şu insanlarla iletişim kurmak bakımından bir takım teknik sıkıntılar olacak. Nasıl? Ne ee, hangi dili konuşuyordu o zaman? Aram dili konuşuyor değil mi? O dönem. Bugün mesela ölü bir dil. İletişim nasıl olabilir? Mesela böyle şeyler. Bunlarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Bunlar aslında problem değil. Ee, çünkü İsa Aleyhisselam'ın doğumunu şu ana kadarki hayat safhalarını ve yeryüzüne ineceğini Kabul eden bir mantık için e, İsa Aleyhisselam'ın insanlarla iletişimi hangi dilde kuracağı sorusu bir soru bile değil. Lazım. Ben onu mi? Neredeken de konuşuyordu? Ben evet. soru çok basit evet. cevabı. Evet. Hazreti İsa Beşikte konuştuysa dil hiç problem olmaz. Evet. Eyvallah. Yani Beşikte konuşabilen bir insan göster. Soru sorasın cevap olsun. Tabii sor sorsan. Teşekkür ederim.